İstanbul deyince aklıma martı gelir. Yarısı gümüş, yarısı köpük, yarısı balık, yarısı kuş. İstanbul deyince aklıma bir masal gelir. Bir varmış, bir yokmuş. İstanbul deyince aklıma kuleler gelir. Ne zaman birinin resmini yapsam öteki kıskanır. Ama şu Kız Kulesi'nin aklı olsa Galata Kulesi'ne varır. Bir sürü çocukları olur. İstanbul deyince aklıma Yahya Kemal gelirdi. Bir eyyam. Şimdi Orhan Veli gelir. Deminden beri dilimin ucundasın Orhan Veli. Deminden beri senin tadın, senin tuzun, senin şiirin, senin yüzün. Yaralı bir güvercin misali başımın üstünde dolanır durur. Gelir, sessizce konar bu şiirin bir yerine. Neresine mi? Arayan bulur, erbabı bilir. Deli eder insanı bu şehir deli. Kadehlerin çınlasın Orhan Veli. İstanbul deyince aklıma Sait Faik gelir. Taşında, toprağında, suyunda, fakirin fukaranın yanı başında. Bir kalem, bir bilek bilendikçe bilenir. Kıldan ince, kılıçtan keskin, hep iyiden güzelden yana, hep kimsesizlerin. İstanbul deyince aklıma Sait'in son yılları gelir. Hey Allah'ım, en güzel çağında Sait'e 4-5 yıl ömrün kaldı denir. Sait Sait olur da nasıl dayanır? Mavi gözlü çocuk boş verir ölüm haberine. İhtiyar balıkçı pis pis düşünür. Bir zehir yeşilidir açılır. Bir yeşil ki ciğerine işler adamın. Bir yeşil ki kasıp kavurur küçük mavi çocuk, ihtiyar balıkçı. Ve dilimize bulaşan zehir yeşili, İstanbul çalkalandıkça bu denizlerde dipdiri, dilimiz yaşadıkça yaşasın Sait'in şiiri.
İstanbul deyince aklıma takalar gelir. Alçak gönül, kalender, ya pelengi deryadır atları ya şimşiri zafer. İstanbul deyince aklıma Koca Sinan gelir. On parmağı, on ulu çınar gibi her yandan yükselir. Sonra gecekondular gelir ardı sıra. İsli, paslı, yetim. Ey benim dev memesinden cüceler emziren acayip memleketim.